C S G O oynarken F P S'i şundan şuna çıksın istiyorsan videoyu atlamadan adım adım uygulayarak izle. Herkese selam, ben sahinchez. Bugün C S G O oynarken daha yüksek F P S almanız, daha rahat oynamanız ve haliyle daha çok kill almanız için ekran kartı ayarları, Windows ayarları, oyun içi ayarlar derken F P S'inizi arttıracak her türlü ayarı yapıp bilgisayarınızın alabileceği en yüksek F P S değerlerini görmeye çalışacağız. Sen de otuz kırk F P S ile can çekişmekten, önündeki adamı kastığı için vuramamaktan sıkıldıysan önce abone oluyorsun, sonra videoya geçiyoruz. İlk olarak C S G O'da daha yüksek F P S almamız için tabii ki de bilgisayarımızın daha güçlü çalışması lazım. Bilgisayarımızın daha güçlü çalışması için, oyunlarda daha optimize çalışması için de başlat kısmına gelerek buraya oyun modu ayarlarına basıyorsunuz. Ve burada sizde muhtemelen kapalı olacaktır default haliyle. Bunu açık hale getiriyorsunuz. Daha sonra yukarıdan Xbox Game Bar'a geçerek bunu da açıksa eğer sizde default hali yine açık olacaktır. Bunu da kapalı hale getiriyorsunuz. Bu ayarları yaptıktan sonra aşağıdan yeniden oyun moduna geliyoruz ve sağ tarafta gördüğümüz grafik ayarları kısmına tıklıyoruz. Grafik ayarlarına geldiğimiz zaman üst tarafta bulunan donanım hızlandırmada G P U zamanlamasında buradaki seçenekten yeniden açıyoruz. Bu da sizde kapalı olacaktır. Burada dediği gibi açtıktan sonra bilgisayarınızı yeniden başlatmanız gerekiyor. Daha sonra aşağıya geldiğimiz zaman grafik performansı tercihi, yani bir uygulama seçiyoruz ve onun nasıl daha iyi performans mı, onu kullanırken daha iyi pil ömrü mü vermesini seçiyoruz. Buradan sizde Microsoft Store uygulaması yazabilir. Buranın üzerine basıp masaüstü uygulaması dedikten sonra göz at diyoruz ve C S G O sizin bilgisayarınızda nereye kuruluysa oraya gidiyorsunuz. Yerel disk C program dosyaları ben de direkt olarak Steam klasöründe kurulu olduğu için sizde de muhtemelen bu yolda olacaktır. Buradan bunu ekledikten sonra buradaki seçenekler tuşuna basarak alt taraftan iki tane seçenek olacak. Hem güç tasarrufu hem de yüksek performans. Buradan gelip yüksek performansa basıyoruz. Burada grafik ayarlarında üst taraftaki G P U zamanlamasını aktif hale getirip aşağı taraftan da C S G O için yüksek seçeneği, şurada gördüğünüz yüksek seçeneği ayarını bir seçtikten sonra bilgisayar kısmında yapacağımız ayarlar kısmen bitmiş oluyor. Ancak laptop kullanıcılar için bir seçenek daha var. Yeniden buraya gelip güç planı seçin kısmına gittiğiniz zaman şu tarafta bulunan yüksek performans tuşuna basmanız, yani yüksek performans seçeneğini seçmeniz gerekiyor. Bu seçenek masa üstünde çok çok fazla işe yaramasa da laptop kullanıcılar için yüksek performans seçeneğini seçmeniz can kurtarıcı bir detay olabiliyor. Son olarak Windows ayarlarına değinmek istediğim bir yer daha var. Bilgisayarınızın masa üstündeyken Windows tuşuna basılı tutarken R'ye basıyorsunuz ve burada çalıştır kısmında açılan kısma yüzde temp yüzdeye basıp açılan klasörde C T R L A yaparak buradaki bütün klasörleri siliyorsunuz. Yaklaşık eğer bayağıdır silmediyseniz otuz kırk G B'lara kadar bir yere bir dosya şeyi çıkabilir. Bu hata çıktığı zaman bunu geçerli öğelere atla diyorsunuz. Bilgisayarınıza geldiğiniz zaman şuradaki yerel disk C, yani Windows'un kurulu olduğu kısımda yer açılacaktır. Daha fazla disk alanı demek bilgisayarınızın daha rahat çalışması demek. Daha rahat çalışan bilgisayar iki üç F P S bile olsa oyununuzu rahatlatacaktır. Videodaki amacımız F P S arttırmak üzerine olduğu için bu adımı da atlamayın. Windows ayarlarını oyunumuz için en optimize hale getirdikten sonra videonun en can alıcı kısımlarından birine geldik. Şimdiki adımda ise genel olarak tüm oyunlarda da işe yarayacak. Ancak bu videoda C S G O için odaklanıyoruz. Nvidia yani ekran kartı ayarlarımızı optimize, en optimize hale getiriyoruz. Bunun için masa üstüne sağ tıkladıktan sonra Nvidia denetim masasına basıyorsunuz ve karşımıza gelen ekranda sol taraftan üç D ayarlarının yönetilmesi Kısmına bastıktan sonra buradan program ayarlarına geliyoruz ve buradan bilgisayarımızda kurulu bütün programlar görünecek. Biz buradan C S G O'yu seçiyoruz. Daha sonra burada açılan bütün ayarlara sıra sıra bakıyoruz. Aşağı kısma geldiğimiz zaman bizim için performansta en belirleyici kısım olan doku süzme kalite kısmında genel ayarları kullanın. Yani bunun üzerine bastıktan sonra yüksek kaliteli, kaliteli performans, yüksek performans seçeneklerinden yüksek performans seçiyorsunuz. Benim bilgisayarımda üç bin altmış gibi çok güçlü bir ekran kartı ve beş bin altı yüz iyi bir işlemci var ama ben buna rağmen yine bunu yüksek performansta kullanıyorum. Çünkü C S G O'da amacımız iyi bir görüntü kalitesi yerine yüksek performans almak. Daha sonra aşağıya geldiğimiz zaman buradaki eş yönsüz örnek optimizasyonu, bunu da getiriyoruz. Buradan kapalı hale getiriyoruz. Aşağıya geldikten sonra Trilinear optimizasyon, bu ayarı da kapalı hale getiriyorsunuz. Yeniden aşağıya doğru geldikten sonra güç yönetim modu. Bunun üzerine bastıktan sonra bu da çok önemli. Güç yönetim modu bu özellikle laptoplarla çok önemli oluyor. Buradan da maksimum performans tercih et diyorsunuz ve yeniden aşağı kısma geldikten sonra diğer kalan ayarlara bakıyoruz şu şekilde. Üçlü ara belleklemenin de buradan gördüğünüz gibi bende de kapalı zaten. Kapalı olması gerekiyor. Bu oyunda da var. Bu yanlış bilmiyorsam F P S'i kısıtlayan bir şey. Eğer bunu buradan açık tutarsanız bilgisayarınız iyiyse bile oyunda kısıtlı F P S alabilirsiniz. Yani bilgisayarınız iyi olmasına rağmen düşük F P S alıyorsanız Nvidia ayarlarınızda bu ayarın açık yani kapalı olup olmamasına dikkat etmenizi öneririm. F P S yani maksimum kare hızı demişken şuradaki maksimum kare hızına geldikten sonra buna da basıyorsunuz. Burada bunu kapalı kullanmanızı öneririm. Ancak F P S'iniz bir anda yetmişe, bir anda yüze, bir anda seksene, doksana çıkıyorsa, bu F P S droplar canını sıkıyorsa genel olarak aldığınız F P S değeri diyelim seksen. Buradan açık dedikten sonra şuraya seksen derseniz bilgisayarınız seksen F P S'in üzerine çıkmamaya ancak onu altına da düşürmemeye çalışarak optimize bir şekilde oyun oynamanızı sağlıyor. Buradaki bütün ayarları yaptıktan sonra gösterdiğim şekilde yaptıktan sonra sağ alt taraftan uygula deyip Nvidia denetim masasından çıkıyoruz. Eğer sağ tıkladığınızda şu şekilde Nvidia denetim masası veya A M D bir kartınız var, A M D'nin görüntü ayarlarının olduğu kısım gelmiyorsa bilgisayarınıza giderek şu şekilde burada sağ tık yapıyorsunuz, özellikler, aygıt yöneticisi ve bu açılan ekranda şurada bulduğumuz görüntü bağdaştırıcıları kısmına çift tıklayarak buradan ekran kartı modelinizi öğrendikten sonra internete gelip ekran kartınızın adını yazıp yanına driver yazdıktan sonra ekran kartı driverlarını kurarsanız bilgisayarınızı yeniden başlattığınızda sizin de burada ekran kartınız Nvidia ise Nvidia denetim masası, eğer A M D ise A M D Radeon ayarlarının bulunduğu kısım gelecek ve bastığınız zaman biraz önce gördüğümüz gibi Nvidia denetim masası ayarları kısmı gelecek bizim karşımıza. Windows ayarlarını optimize ettikten sonra oyuna girmeden önce yapmamız gereken son birkaç şey daha var. Öncelikle bunun için Steam'e geliyoruz ve üst taraftan kütüphane kısmından C S G O'yu buluyoruz ve C S G O'nun üzerinde sağ tık özellikler dedikten sonra sol taraftaki genel menüsünden, yani açılan ilk ekrandan alt tarafta gördüğümüz meşhur başlatma seçenekleri kısmı var. Burada başlatma seçenekleri kısmına benim burada verdiğim bütün kodları yazıyorsunuz. Eğer teker teker ekrandan bakıp yazmanıza gerek yok.
Alt tarafta açıklama kısmına bırakacağım bunları. Açıklama kısmına direkt olarak kopyalayıp şu şekilde burada size böyle olacaktır. Buraya gelip yapıştırdığınız zaman şu şekilde olacak. Burada kodlar teker teker F P S alt tire max sıfır. Bu kodu zaten muhtemelen çoğunuz biliyordur. F P S alt tire max sıfır kodu, yani F P S max sıfır kodu oyunda alabileceğiniz maksimum F P S değerlerini size vermeye çalışır. Yani F P S değerlerinde herhangi bir sınırlama, herhangi bir kısıtlama varsa ki bu genelde C S G O'da yüz yirmidir. Bunu direkt olarak serbest bırakır ve siz eğer bu kodu bilmiyorsanız, mesela diyelim yüz yirmi F P S alıyorsanız belki de o an üç yüz F P S alabilirsiniz. O yüzden bu kodu yazmanız çok önemli. Ondan sonraki high kodu işlemcinizin şu şekilde göstereyim. Görev yöneticisi ayrıntılar, herhangi bir uygulamaya şöyle sağ tıkladığınızda öncelik ayarla yüksek önceliğini vermenizi sağlıyor. Ancak bunu C S G O'ya her girdiğinizde yapmayı unutabilirsiniz. Bu işlemden sonra yapmanıza da gerek yok. Sadece başlatma seçenekleri kısmına eksi high kodunu yazdıktan sonra diğer koddan sonra boşluk bırakarak eksi high kodunu yazdığınızda her oyuna girdiğinizde işlemciniz bütün odağını, yani diğer işlemler hariç bütün odağını oyununuza veriyor. C S G O'da işlemci odaklı bir oyun olduğundan dolayı haliyle daha fazla F P S alıyorsunuz. High komutundan sonra gelen eksi novid komutu ise oyun açılırken en başta gelen C S G O logolu bir ekran var ya, onu tamamen ortadan kaldırıyor. Yani bilgisayarda şöyle düşünün. Bilgisayarınız yavaş, oyundan da düşük F P S alıyorsunuz. Maçtan düştüğünüz zaman hızlıca bağlanmanız için oyunun bir an önce açılması gerekiyor. Eksi novid komutu da en baştaki C S G O introsunu kaldırarak yaklaşık oyuna bir iki üç saniye daha hızlı girmenizi sağlıyor. Eksi frag yüz kırk dört, bu kodu tam olarak ne işe yarıyor bilmiyorum. Zaten benim monitörüm yüz kırk dört hertz. Oyundan da yüz kırk dört hertz'in üzerinde F P S alıyorum. Ancak önerdikleri için kullanıyorum. Sizin de eğer yetmiş beş hertz üzeri bir monitörünüz varsa eksi frag boşluk bıraktıktan sonra siz yüz kırk dört yazmıyorsunuz. Eğer monitörünüzün hertz'i kaç hertz ise onu buraya yazıyorsunuz. Daha sonra gelen artı C L alt tire force preload boşluk bir kodu ise haritaların daha yüz-, hızlı yüklenmesini sağlıyor. Haritalar daha hızlı yüklendiği için oyuna daha hızlı giriyorsunuz. Daha hızlı girdiğiniz için maça daha hızlı bağlanmış oluyorsunuz. Biraz önceki novid kodunda, novid komutunda olduğu gibi oyunun daha hızlı açılmasını sağlayan bir kod. Artı mat alt tire q alt tire mod iki. Bu kodda işlemcinizin yine eksi, şuradaki eksi high komutunda olduğu gibi işlemcinizin çekirdeklerini oyuna optimize hale getiriyor ve sizi sadece şu kodla işlemcinizde sekiz çekirdek varsa sekizinin de optimize bir şekilde oyun için, yani oyun için performans vermesini sağlıyor. Bu kodda kesinlikle çok iyi bir bilgisayarınız varsa bile kullanmanızı öneriyorum. Benim şu yazdığım kodlar bunlar olmadan bile dört yüz beş yüz F P S alabileceğim bir bilgisayarım var. Ancak yine de bunları kullanıyorum. İyi F P S alıyorsanız bile bu kodları kullanmanız çok önemli. Son olarak da Allow, Allow Third Party Software. Bu da O B S gibi programlardan oyun kaydı almak istiyorsanız ancak siyah ekran hatasıyla karşılaşıyorsanız, yani oyunu kaydederken herhangi bir oyun olabilir bu. Ancak C S G O için konuşuyoruz. Oyunu kaydederken eğer siyah ekran hatası alıyorsanız şu kısımda gidip şu kısma Allow Third Party yaz, yazarsanız siyah ekran hatanız tamamen ortadan kalkacak. Hadi geçelim oyuna. Oyuna girdikten sonra tabii ki de yapmamız gereken şey sol taraftan ayarlara geldikten sonra üst kısımdan görüntü ayarlarına gidiyoruz.
Ve burada biz ilk olarak görüntü çözünürlük ayarlarımız karşılıyor. Şuradan görüntü oranını dört üçe düşürdükten sonra sizin gözünüze hoş gelen herhangi bir çözünürlük ayarını seçebilirsiniz. Ancak ben iki senedir bin iki yüz seksene dokuz yüz altmışta oynuyorum. Çoğu oyuncu da bu ayarda oynuyor. Hem şuradaki on altıya dokuz, bin dokuz yüz yirmiye bin seksenden daha iyi bir F P S alırsınız. Hem de karakterler karşınıza daha geniş olarak çıkacağı için adam vurma, yani rakibinizi rakibinize karşı duelloyu kazanma ihtimaliniz artacak. Daha sonra aşağı kısma geldikten sonra iyi bir bilgisayarınız varsa bile bu ayarları düşükte kullanmanızı öneriyorum. Çünkü dediğim gibi C S G O oynuyoruz. Herhangi bir hikayeli bir oyun oynamıyoruz. Grafik beklentimiz yok. Daha iyi F P S almamız lazım. Daha iyi F P S demek rakipten daha avantajlı hale geliyoruz demek. Bundan dolayı buradaki ayarları sıra sıra en düşüğe çekiyoruz. Evrensel gölge kalitesi düşük. Model doku detayı düşük. Buradaki doku akışını etkin ve devre dışı seçeneklerden devre dışını getiriyoruz. Efekt detayı, eğer molotofun arkasını görmek istiyorsanız bunu yüksek hale getirebilirsiniz. Size kalmış tamamen. Ancak ben bunu düşükte kullanıyorum. Shader detayı da düşük olacak. Ondan sonra aşağıdaki oyuncu kontrastını arttır. Bu seçenek açık olmalı. Çünkü C S G O'daki pazarda da gördüğünüz gibi ve oyunda karşımıza gelen farklı ajan karakterler var. Bazı ajan karakterler bazı haritaların belli yerlerinde görünmeyebiliyor. Mesela yeşil karakterler ormanlı böyle çiçekli çimenli bir harita varsa onun belli köşelerinde görünmeyebiliyor. Onu çözmek için getirmişlerdi bunu. Çoklu C P U kullanımı çok F P S'i etkilemiyor ancak şöyle bütün ayarları düşürdükten sonra oyunun görüntü kalitesi size biraz düşük gelebilir. Bütün ayarları kapatıp sadece çoklu C P U kullanımını açarsanız F P S'inizi çok etkilemen de grafik kalitesi biraz artabilir. Ancak tamamen F P S istiyorum diyorsanız bunu da devre dışı hale getirin. Keskinliği yumuşatma modu diğer ayarlar gibi bu da kapalı olacak. F P S'i en çok etkileyen değerlerden biri bu. Benim bilgisayarım iyi bir bilgisayar olmasına rağmen bunu yükselttiğimde benim bilgisayarımda bile hafif bir düşme yapabiliyor. Ondan sonra F X A keskinliği yumuşatma modunda kapatıyoruz. Buradaki iki doğrusal süzmeyi seçiyoruz. İki eşitlemeyi kapatıyoruz. Biraz önce Nvidia denetim masası ayarlarında gösterdiğim gibi bu dikey eşitleme kısmı da şey F P S değerlerinizi kısıtlayarak size alabileceğiniz F P S yerine belli bir F P S limitinde durduruyor. Daha sonra hareket izini kapatıyoruz. Üçlü monitör modunu, üçlü monitör kullanıyorsanız bilmiyorum C S G O oynarken ne işe yarıyor ama onu da kapatıyoruz. Über gölgelendiricileri kullanı ben açık tutuyorum ancak F P S için kapalı tutmak daha iyi. Değişiklikleri uygula diyoruz. Daha sonra yeniden ana menüye geliyoruz ve buradaki C S G O oyna kısmına bastıktan sonra atölye haritaları kısmına gidiyoruz ve burada sizde de eğer daha önce Steam atölyesinde gezdiyseniz birden farklı harita, birden farklı harita eklenmiş olacaktır. Eğim haritaları var, şu şekilde manzaralı haritalar var, çalışabileceğiniz Dust iki haritası var, surf haritaları var, farklı farklı haritalar var. Bunları atölyeyi ziyaret et dedikten sonra abone olunan haritalar kısmından görebilirsiniz. Eğer burada birden fazla, yani şu şekilde benim gibi yirmi otuz tane haritaya üyeyseniz, ben bunlara ne zaman üye olduğumu bile hatırlamıyorum. Üyeyseniz bunlardan birçoğunu kullanmıyorsanız kaldırmanızı öneririm. Çünkü bunlar demek bunların arka planda yüklenmesi demek. E bunların arka planda yüklenmesi demek oyundaki F P S'imizi düşürürken aynı zamanda oyunun daha yavaş çalışmasını, daha yavaş açılmasını sağlıyor. E daha yavaş açılmak demek daha ağır bir oyun demek, daha düşük F P S demek. Bundan dolayı mesela şurada eğim haritaları hariç veya arkadaşlarınızla herhangi bir eğlenceli şu şekilde saklambaç falan oynamıyorsanız bütün atölye haritalarından abonelerinizi çekip hesabınıza girip çıktıktan sonra bunları silindiğini görebilirsiniz. Kaldırmanızı öneririm. Bana destek olmak için ve diğer videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.